Evimde rahat rahat yatarak bir sonraki videoyu düşünürken birdenbire bir mesaj geldi.
I can drop ties in this bitch.
Kim ülen bu Elon Musk?
In this bitch.
Harbi lan, ben Minecraft'ı niye bitirmedim? Şimdi normalde Minecraft'ı hiç bitirmedim ve çok az bilgim var. Gerçekten şöyle söyleyebilirim. Ender'a nasıl gidiliyor bilmiyorum. Ender diye bir yer var mı? Onu da bilmiyorum. Minecraft'ı bitirme zamanı geldi. Şu anda saatlerimiz 20.42'yi gösteriyor.
Yollarım dikenli taşlı ellerimde fotoğrafın yüzünde.
İsteğim güzel bir yerde.
Ay anasını satayım ya.
Bunlardan kartopu yapıyorduk diye biliyorum ben. Aa. Ananı niye böyle bir şey oldu? Oyun başlar başlamaz donarak ölüyordum. Seni artık bu saatten sonra dur orada. Orada kal, tamam mı? Seni evcil hayvanım yapacağım. Daha ne istiyorsun?
Senin ben ananı sikeyim.
Şakala kurda yem olacağına burada kal. Topraktan yapabiliyorum herhalde. Ne? Ben taş devrine geçmek istiyorum. Oha, rezistasyon. Nasıl ama?
Arkadaşlar, bugün size demir külçesi yapmayı öğreteceğim.
Onları ben nasıl buldum? Evet, şu anda saat 23. Güncel durum şu şekilde. Çantamız bu şekilde. Sabah kalktığım gibi ilk iş Minecraft oynamaktı. Lan ne oluyor ben? Ben eleştiri kanalı mıyım lan, ne oluyor ama?
Back in high school, I was wearing polo. I was wearing polo. Had a white bitch like Jules, but she had moto.
Lan ben biraz büyük yapmışım bunu. Olsun, bizim farkımız da böyle olsun. Var mısın lan iddiasına? Gel. Şimdi yaptığım araştırmalar sonucunda altın ile piglin avlayacağım.
Hoş geldin yavrum.
Amına koyayım ya. Aha, aha.
Gelin arkadaşlar, alın bunları. Al.
2,5 milyar maaş benim aracımın mazotuna.
Hayır. Vurma bana, vurma bana. Yapma.
Arvadınızı siker.
Onu yapma. Alın bunları. Aha! Ender incisi attı. Hayır. Al altın, al çocuk. Ver şunu. Koyayım. Burada ölürsem bittim.
Ay çok çaresiz. Oturmuyor mu orada? Evet.
Enderman gördüm orada. Her yerde Enderman var.
Yollarım dikenli taşlı ellerimde, fotoğrafın yüzünde aynı gülümseme.
My bitch so bad she can't even go outside. My bitch so bad she can't even post online.
Biraz daha maden kazdıktan sonra üst kattakiler sıçıyor arkadaşlar. Bu şekilde yarım yamalak bir zırh çektim üstüme. Saat 3'ü 7 geçiyor.
She wanna fuck lash makeup. That's got palm time, say something. House in the hills, we can lay up. Baby, you can stay, we can play fun. She don't do much.
Ne oldu lan? Ananı Vallahi buldum. Vallahi buldum. Bunlar görmeden. Siktir. Oy! Antik kanıtı ne ki? Bu ne arkadaşlar?
Yorumlara yazar mısın?
Aha!
Back in high school, I was wearing polo. I was wearing polo. Had a white bitch like you.
İnanılmaz bir item bulmuşum ve haberim yok. Az kalsın atıyordum, dedim ki 3 tane var, bundan bir şey olmaz dedim. Taş alayım falan. Bir baktım antik kalıntı en değerli maden olmuş ve 3 tane bana piglin verdi ya. Aldığım netherite'ları kullanamıyorum çünkü 4 tane lazımmış. Onun için de hiçbir şekilde uğraşamam. Oyunu bitirmem gerekiyor. Saat şu anda 16:27. Az önce geldiğim yere tekrar geldim. Bir tane yerin yanında küçük bir tane daha yer alıyor. İşte bu. Tamam, bir dakika. Bunu aldım. Bunu aldım. Demirleri aldım.
Blaze. Oğlum aşağı düş lan. Bir tane daha düştü. Lan nereye gidiyorsun ya? İyi, ondan düşmedi. Ondan düştü. 5 oldu. Kaçmam lazım. 12 hala 12 ya. 13 oldu. 14 oldu. Süper. Son 2 tane kaldı. Ondan sonra bitiyor. 16 tane oldu. 16 tane oldu, ben gidiyorum. Yoğun uğraşlar sonucu evime varabildim ve şu anda saat 17:14. Ender gözünü attım ama kayıt kesildiği için gösteremedim. Ben şuradan geldim. Hatırlamıyorum. Hatta tekrar atacağım şu anda. Bir daha attım. Nerede lan? Aha burada. Tamam, diyor ki buradan git diyor o zaman. Patladı yine ya. Şaka mısın sen? Yani artık o kadar çok kazdım ki dedim ki herhalde yok böyle bir şey. Hani ya da yanlış yerdeyim falan dedim. Ta nereye kadar geldim? En diplerdeyim ve işte burada.
I'm seeing that hoe out the water. I'm seeing it came out.
18-19 oldu saat. Şimşek çakıyor oyunda ve ben hala bulamadım yani. Her yeri deldim ya. Saatler süren araştırmalar sonucunda bulunan end portalı sonunda bulundu. Siktir, başım döndü lan.
Nerede ejderha? Ha siktir. Çok garip bir şey. Patladı. Bu da patladı. Oo. Senin namı. Ne?
Yollarım.
Bu sefer yapacağım. O da patladı. O da patladı. Oh! İçimden geçti lan. Ya bu endirmene ne oluyor ya? Uf. Yapabilirim. Yaptım. Uzaklaşmam lazım. Geldi. Siktir. Enderman kendisi öldü ki.
Ananı. Yes. Kurtu bitti. Enderman'lerin ne koyayım. Bitti. Kolaydı.
Herkes dağıldı gitti. Ben burada yalnız başıma kaldım.
İsmail evladım, sen bu zamana aitsin, gidemezsin.
Ben bu zamana ait değilim. Ben istemiyorum. Bu zamanı da istemiyorum.